Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs> Aleyküm selam arkadaş.
Bugün şey, meteor geliyor. Cenneti görüyorum. Yemin et. Oğlum cenneti görmüyor muyuz?
Ee,
Evet. <laughs> Evet, bugün e, şey yapıyoruz.
bu kadar da
Neydi?
en kötü videolar beş.
Şey ya. Pompişi pom. Ee, ne yapıyoruz o? <laughs>
Ilgaz'ın iki videoda böyle demiş. Şak şak yapıyoruz. Ilgaz oradan atladığında gebermiş. Arkadaşlar biz şunu söylemeyi unuttuk. Videoyu kapattık mı bir bisikletle merdivenden aşağı ineyim derken düştü, canını acıttı.
İdomaki çok. Abi komi kangonga.
Kanka Japonyaca konuşsana.
Ne?
Japonyaca konuşsana.
İtate.
Aga.
Abi sallıyor ya. Ben Japonca biliyorum azıcık.
Tabii.
İnanmıyor işte.
Bakın bizim araba.
Sizin ara.
Der. Keşke.
Plakayı göstermeyelim de.
Sonra.
Tırtıklar çalmasın.
Ben de
Al kamera malıcılık şeysinden yap ya.
ufak bir yanlış anlaşılma oldu.
Yani dur, kamera bozulmuş mu?
Tamam.
Hayır, tamam, çek beni.
Adam. Bak bak bak.
Plakaları gösterme, gösterme plakaları.
Gösterdim bile.
Lan.
Dermişim. Silersin. Da ablam var. Lan yürü. Beşiktaş'a gidelim. Koşuyoruz. Sıkıntı var, koş.
Ne?
Artık sıkıntı yok.
Keşke çekseydin, iyi izlenme alırdı ya.
Anne izliyor.
Ee, anne, özür dilerim. Selena gibi.
Bak. Kendini dövüyor.
Bunu o kısmı çekip senin annene atacağım.
Yemin et.
Bak şarkı yapıyor biz de. Ritimler. Oğlum buradan araba nasıl geçti? Şurayı gösterir misin?
Koş.
Ne oldu?
Arabaya bakacağım. Ya da bakma. Kanka koş. Damı gizlice çekiyor.
Oğlum salak mısın? Plaka var.
Plaka görünmüyor maalesef ki ışıktan.
Ya adamlar şey böyle şey yapar. Şey e,
Silersin o kısmı. Saçını böyle yapmış ama açık hali daha iyi. Hiç görüntüleme gelmiyor. Neden? Biz çünkü çok kötüyüz.
çünkü
<laughs>
hepsi onun yüzünden beni hiç çekmiyor. Beni hiç çekmiyorsun. Heh, tamam beni çek hep. Allah. Bak abiniz sinirlendi. Hani telefon var ya elinde. Annem gene diyecek bu nasıl kamera?
Ee,
Bu nasıl kamera alınır? Çınar'ı bıçaklayacağım diyecek şöyle. Anne özür dilerim lütfen.
seni çekiyorum.
Götümü çekme. Bak bu sefer şimdi bak.
Ben manyak mıyım?
Kanka bir dakika telefonu alıp beni göstersene.
Niye?
Arkadaşımın kanalına like atıp abone olmayı unutmayın. Benimkine de.
Haklı haklı. Bu, bu çocuk, bu çocuk var ya.
Açıklamaya ekle benim
<laughs> Bu çocuk var ya bu çocuk.
kanalım. Benim kanalıma açıklamaya ekle.
Nasıl ekleyeyim?
Eklemiyor mu?
Tamam ben eklerim.
Ben ekleyebiliyorum.
Ekle. Eklerim. Ay yine aklıma geldi. Tamam çek.
İkimizi göstererek ikimiz de. Şöyle.
Tamam bekle. Bekleyin arkadaşlar.
Sen boş boş dolaşıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun.
Arkadaşlar. Abi saçım böyle daha iyi değil mi?
Kanka bu ne? Bu ne? Kardeşinin tokasını takmış.
Ee, başka benim tokam yok ya. Anladın?
Tinçara. Mi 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 mi. Kanka ben demon gır yapacağım.
Tamam.
Tamam. Okey. Okey.
Ya bu çok realsiz yok. Ha. Short videosu oldu. Bu ne ya? Bing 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 bing. Allah Allah. Ne bakıyorsun lan? Bak buna dokunmayacağım tamam mı artık? Ya. Şimdi iyi izleyin, şuna çıkacağım.
Aa.
Bakın buna.
Annen kızar.
He?
Annen kızar.
Ee, anne. Tam yapmıyorum lan. Ee, bekleyin size. Aa bisiklet. Anla bekle anlayacağım. Bisiklet alıyorum.
Hayır, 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 hayır. Seninkini alıyorum.
Hayır ya ben iki dakika bekle dedim ya.
Demedim.
Ya kanka alamazsın. Alamazsın. Bisikletini şey yapıyor. Tamam bu kısmı da annene yollayacağım.
Hı hı ya.
Ön kaldırdım. Ön kaldırdığımı çeksene.
Tamam bir dakika arkadaşlar.
Videoyu durdur.
Şu abimize benim bisikletimi aldı. O da bunun bisikleti. Ben
Hayır seni, seni çek.
ben yıllardır kullandığım için bu bisiklet küsüz. Yani küsüstür değil de.
Durun. Ben bu arada ön kaldırarak gidemiyorum. Şu an izliyorsanız abi ya da benden küçük çocuklar on bir yaşında ya da on iki yaşında. Ben ön kaldırarak gidemiyorum. Sadece ön kaldırıyorum. Tamam mı? İzle. İzle bak. İzleyeceksin. İzlemezsen daha kötü. Ama lütfen izle.
Bu arada arkadaşlar benim kanalıma abone olan kişilerin ben kanalına abone oluyorum.
Allah Allah ben olmuyor.
Oluyor. <laughs>
Eee kardeş. Yani. Şimdi hala ön kaldıramadım ya.
Kanka çok güzel anlarını fotoğrafa çektim.
Ya oho.
<laughs>
Ay gaza geldim ha.
Burada da. Abimiz.
Aa. Kendi bisikletime.
<laughs>
Gel birazcık ana yolda süreyim.
Hayır.
Gel.
Hayır.
Çek beni.
Lan benim.
Gel çek.
Aa! Ama videoda da düşersem çok güzel şey alırım. Ee,
Şey.
ya! Gelmiş arkadan bana şöyle yapıyor. Şimdi gösteremem ama. Ama <laughs>
<laughs> Az önce her yere çarptı.
Çamya okı. Hunki. Abi kaldıramıyorum videoda ya.
<laughs> Ben kaldırayım. İki, üç, ben kaldır.
Bekle. Üç. Geç şuraya. Bir. İki. Aa!
Sıra bende. Ben deneyeyim, ben deneyeyim bakayım.
Bekle hayır. Çek çek direkt çek.
Senden daha iyi kaydım.
Çek.
Çektim.
Ama bu kadar da boş yapılmaz be.
Kanka.
He.
Dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey. Kanka.
He?
Bir dakika videoyu durduracağım.
Aa! Aa!
Bir dakika gitti.
O yakınlaştırınca oluyor.
Ama yakınlaştırılmadı.
Videoya başladı mı?
He. Benim bisikletim.
He?
Bir de ben deneyeyim ben kaldırmayı.
Ya bekle beni çek. Çek beni.
Çek dostum babayı çek. Dostum düşman görsün çek. Kral çek, kraliçeyi çek. Bak bu.
İyi ki videoda bir şey yaradım ha. Bak.
Oraya su döküldü.
Yanlışlıkla çarptım.
Biraz.
Yani lütfen şey yapmayın, yanlışlıkla oldu.
Beni de çek, beni de çek, beni de çek.
Tamam çekeceğim. İzle. Ya ama
Dur ben senin karizma şarkını söyleyeyim. Çek bebek dostunu çek. Dostum düşman görsün çek.
ben buraya koyarım şarkı, havalı şarkı.
He? Çek bebek.
Ben buraya havalı avradını.
<laughs> Çek bebek tenini çek.
Ya ben koyacağım buraya havalı şarkı da.
Dostum düşman görsün çek. Çek bebek tenini çek.
Treme bate bunda, treme sera, bate bunda, treme.
Dostum düşman görsün çek. E beni ne zaman çek eder?
Tamam çekeyim lan gel. Aa kendi
<laughs> Annen duydu. Özür dile bari kanka.
Anneciğim özür dilerim lütfen bana böyle. Ne başlattım ya? Evet abimiz.
Abi.
Çek çek yönümü yönümü çek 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 çek.
Geliyorum.
Oğlum kameraya bir şey oldu, iki dakika bekleyin. Devam ki. Hadi çek.
Şey, şarkımı gönder.
Havalı şarkı göndereceğim.
Oraya geç, buraya geç, oraya geç, oraya geç, oraya geç.
Buraya havalı şarkı göndereceğim. Buraya havalı şarkı yapacağım.
Çizmesi çizmesi.
Tekrardan. Evet yeniden yapıyoruz.
Aa, fazla döndüm.
Hadi gel artık.
Gelebilirsin.
Ya gel artık.
Evet.
Oymadı. Mesela beni çekmedi lan.
Gözük gözükmedi. Bu bu arada benim bisikletim çok büyük. Bir de bunun ikisine bak.
Ben yıllardır sürüyorum.
Ee, ben de yıllardır. Ay yok. Ben bir yıldır sürüyorum.
Oha kanka.
Hadi havalı şarkı.
Çizmesi çizmesi.
Uy, hadi tam biz yeter.
Değil mi? Yine bir göster bir şey yapacağım.
Ya hanım.
Çizmesi çizmesi.
Ha oğlum bak hile bu bu arada. Bilerek bunu ben öğrettim buna. Yani ne oluyor lan? Çıkardım ya. Kanka bırak artık şunu. Video...
Görebilsem.
Ana video almışım. Gençler saçma bakın şunu çıkardım. Affedersiniz kaka gibi şey aldı.
Açıl. Açıl.
<laughs> Dağılmıyor saçlarım. Ne oldu benim saçlarım? Nereye koyacağım ben?
Papağanı ver bana.
Senin cebin var değil mi?
Bak. <laughs> Saçının haline. <laughs>
Ya bu ne ya? <laughs> Bu ne?
Anneni göstererek.
Ya annem izler bu videoyu zaten.
Hayır, gel şimdi göstererek canlı canlı.
Yok. Ya yok. Videodayım. <laughs> Çek çek önümü çek. Oğlum saçma bak iki metre uzadım ya.
Ya biz boş boş duracağız mı?
Videodayım anam. Tamam yok bir şey.
Ee, anne kızmasın. Oraya sil.
Ya iki metre uzadım. Ya bu saç ne?
Ben...
Siz benim kölelerim olacaksınız.
Kanka.
Ya bu saç nedir? Bu çok bu gidiyoruz hadi gidiyoruz. Seni korkutacak. Ya bu, sa bu saç ne? Eski halime döndüm. Bu ne?
Gel kanka.
Siz benim eski halimi biliyor musunuz? Böyle düz saçlıydım. Düz saçlıydım böyle. Karışık buruşuk değildi saçlarım. Karışık buruşuk daha iyi. Ama şundan bahsetmiyorum. Sonra yani havalı olmaya başladı.
Kanka. Kanka Ömer'in bisikletini çöpe atacaklar. Çok eğlenceli olacak.
Şey bir de
Kırdım.
neyi kırdım? Ne ya? Ne ya?
Bir kere.
Ya oğlum kamerada gözüküyorum ya. Bakın bakın. Woo.
Bu arada
Woo.
Ömer bana kızar mı?
Woo.
Ömer bana kızar mı?
Çok güzel.
Şimdi sen de bak. Ama ama Ömer senin kanalına abone değil.
Çek çek güzel yönümü çek. Ha?
Ömer senin kanalına abone değil.
Ah düşmanım ah. Ya, ya bu saç ne? Yapmaya başladı. Bu hiç yapamıyordu, öğrenmeye başladı.
İyi ya.
Abi video bu kadar uzun olsun mu ya?
İstersen. Olur bence.
Tamam, yoksa bisiklet süreceğiz biz çünkü.
Evet.
Evet arkadaşlar video bu kadardı.
Evet durun ben
Abone olup like atmayı unutmayın.
Kapanış böyle olacak.